İmara açılan askeri arazilerden biri de İstanbul Florya'da eskiden hava lojmanlarının bulunduğu çok değerli arazi. Arazide eskiden ağaçlar vardı. Şimdi milyonlarca liraya satılan lüks konutların olduğu binalar. Dairelerin fiyatı ortalama 80 milyon lira.
Buraların metrekare fiyatları ve konut dairelerin fiyatları çok pahalı olmasından dolayı ne yapıyorlar? Tekrar ranta açıyorlar. Ranta kurban gideceğini söylemiştik. O günün bakanı hayır demişti. Burası dedi yeşil alan kalacak, insanlar burada nefes alacak. Burası dedi park olacak dedi.
Askeri alanlar vatandaşın kullanımına açılacak. Hepsi yeşil alan olacak.
Gelin görün ki şu an buranın halini görüyorsunuz. 5-6 yıl önce ne dediysek çıktı mı? Çıktı.
5 yıl öncesinden eser yok şimdi. Ağaçlarla dolu yemyeşil bir alana sahipti İstanbul Florya'daki hava lojmanlarının bulunduğu askeri arazi. Lojman taşındı. 34 dönümlük arazi imara açıldı. Şimdi orada ağaçlar değil lüks konutlar yükseliyor.
Eskiden nasıldı bu alan? Ne vardı?
Komple yeşillik ağaç içindeydi. Lojman vardı. Bir anda başladı. Biz şaşırdık zaten buranın yerli şey olarak, halk olarak. Değerli bir alan ama değerlendirmeleri inşaat sektörüne yatırdılar.
34 dönümlük arazi İstanbul'un en kıymetli yerlerinden Florya'da, Florya'nın da tam ortasında. Askeri lojmanken burada uzun çam ağaçları yükselirken şimdi ise lüks ve pahalı bir konut projesi yükseliyor.
TOKİ'ye veriyorlar. TOKİ'den de bir tane iş adamına, iş insanına buraya veriyorlar ve rant ortaya çıkıyor.
Buradan rant beklentisi olanlar avuçlarını yalasınlar. Kimseye rant yok buradan.
Çevre halkının beklentisi bu alanın park olması, yeşil alan olması, hatta deprem toplanma bölgesi olmasıydı. Ama o beklenti yerine bu arazi konuta dönüştürüldü. Ve bu projede bir dairenin ortalama fiyatı da 80 milyon liradan başlıyor.
İstanbul'da bir bir şehir dışına taşındı askeri araziler. Verilen söz o alanların yeşil kalmasıydı ama olmadı. Yükselen lüks konutlarda tek dairenin fiyatı bile 80 milyon lira. Yeşil griye döndü, rant yok sözü lafta kaldı.
Mevcut iktidar yeşili çok seviyorsa ama bizim bahsettiğimiz yeşil çimler, ağaçlar ve ormanlar. Burası bu şekilde kalacaktı. Ama ben anlıyorum ki onlar başka yeşili seviyorlar. Rantı seviyorlar.